Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kereviz yemeği yapacağım. Biraz farklı. Daha önce size kereviz paylaşmıştım. Bu beyazdı. Bu şimdi kırmızı renkli bir kereviz olacak ve içinde ekstradan işte nohut ve pırasa kullanacağım. 3 adet orta boy kerevizim var. Ben bunları güzelce soydum ve kararmasınlar diye yarım limon sıktım. Suda bekletiyorum. Şöyle 2 adet ince, çok kalın değil pırasam var. Beyaz kısmını kullanacağım. Bir orta boy soğanım, 2 küçük havucum, bir ufak kase haşlanmış nohutum var. Hep dondurucuda hazır tutuyorum. Böyle yemek yaparken kolay oluyor. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, 3 diş sarımsağım var ve zeytinyağı, sıvı yağ, biraz da kuru biberim var. Şimdi ocağımı yakarak başlayacağım ama önce şu kerevizlerimi normal kereviz yemeği yapar ya da patates yemeği yapar gibi doğrayacağım. Evet, tenceremi ocağa koydum. Yağımı koyuyorum. Soğanımı ekledim. Soğanım çok az kavrulsun. Bu arada kerevizlerimi doğradım. Hala bakın limonlu, yarım limon olan, içinde yarım limon olan suyun içinde bekliyor. Pırasalarımı da bu şekilde doğradım. İçinde görünsün istiyorum, dağılmasın. Soğanlarım kavruldu. Havuçlarımı attım. Bir iki dakikada böyle sarımsaklarımı attım.
Ben yemeklerimin çoğunda sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Hem lezzet açısından hem de sarımsağın faydaları açısından sizler de kullanın. Evet, birlikte kavruluyorlar şu anda. Salçalarımı döküyorum. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçasıydı. Bu arada kettle'a da biraz sıcak su koydum. Yemekleri hep sıcak su kullanmak gerekir. Suyunu koyarken. Evet, bir avuç kadar kuru biberlerimi attım. Şimdi kerevizimin suyunu süzeceğim. Kerevizlerimi koydum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir kapağını kapatacağım. Biraz bir kerevizler 2 dakika soğanla, salçalarla beraber kavrulsun. Evet. Bakıyorum. Şimdi nohutumu döküyorum. Tuzumu atıyorum.
Ve sıcak suyumu da koyuyorum. Şöyle sebzelerin boyuna kadar koydum. Daha sonra yine ilave edebiliriz. Edeceğiz de. Ara ara bakacağız. Ama çok geç pişen bir sebze değil zaten. Evet, yemeğimizin rengi bakın ve görüntüsü. Sıcak olduğu için suyumuz hemen kaynamaya başladı. Şimdi artık kısıyorum. Kısık ateşte yemeğimiz pişmeye devam etsin. Evet, yemeğimin suyuna bakıyorum. Evet, suyunu çekmiş. Biraz daha su ilave etmemiz gerek. Yine sıcak su ilave ettim. Kaynamaya devam. Biraz sonra yine bakacağım suyuna ve pişmişliğine. Evet, şimdi yemeğimin pişme kontrolünü yapıyorum. Kerevizlerim çok rahat. Pırasalar da aynı şekilde. Zaten nohutlar pişmişti. Evet, yemeğimiz pişti arkadaşlar. Söndürüyorum. Ve en az yarım saat, 20 dakika yemeğimi demlenmeye, dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra servis yapacağız. Evet, yemeğimiz çok güzel oldu. Siz de mutlaka bu şekilde pişirin. Tadına doyamayacaksınız arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak, bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir zil butonu var. İşte ona eğer tıklarsanız ben yeni bir video paylaştığımda da hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.